Bakarım. Ne istersiniz? Hmm, kız mı bu? Yok, şurası kız. <laughs> Bunu yapabiliriz. Tamam. Evet, şimdi saç renginizi değiştirelim. Evet, buraya oturuluyor mu? Hı, buyurun oturun tabii. Ne renk istersiniz? Pembe. Hayır, kahverengi. Pembe. Yine pembe. Evet, şimdi keselim. Tarayalım. Bir daha tarayalım. Parfümümüzü de sıktık. Tamamdır. Geçin. Evet, tamamdır. Şimdi o zaman ağız ameliyatı olacağım ve gider. Buyurun sizi ameliyata alalım ayaklarınız içinde.
أنا هي وظيفتي، أنا لازم أشوف الهوية الشخصية قبل ما أقدم لك طلب.
Evet, bunu giyebilirim.
الشخص ما عنده هوية طلب كله
Kafama bunu takayım. Tamamdır. Ee, şey yapabiliriz. Biz yerleri şöyle sprey edeceğiz. Ha? Siz gelin. Size de maske takmalıyız. Enfeksiyon kapma durumu var. Saçınızı kapayalım. Saçın ameliyat yok değil mi? Hayır. Durun, saçınızı bence şunu kapmanız daha iyi olur. Arkadaşlar şarj bitiyor. Tamamdır. Şimdi bunu giyelim. Lütfen. Ve gidelim. No, I'm a baby girl. Oldu, tamamdır. Gerçekten mi? <laughs>